Hepinize merhaba arkadaşlar, ben göstereyim bugün sizlerle durun durun durun. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime'ın ne zaman çıkacağına bakacağız. Çok yakın arkadaşlar. Bayağı bir yakın. Şimdi arkadaşlar bunun ne zaman çıkacağını öğrenmek için hemen Twitter'a yükleyin ve aç. Açılsın. Buraya Mob Games'in hesabına gidin. Burada Chapter 3'ün trailer'ı var. Tamam, burada. Twitter hesabında ne demiş? Chapter 2 on iOS and Android coming next week. Chapter 2 bölüm 2 Android ve iOS'a haftaya geliyor diyor. Ne zaman paylaşmış? 4 gün önce. Onun paylaştığı zaman pazartesi bugün. Pazar, cumartesi, Perşembe günü yayınlamış bunu. Perşembe günü galiba. Perşembe günü bunu yayınlamış. Şimdi onun dediği hafta geldi. Haftaya geliyor. 4 gün önce paylaşmış bunu. Yani bu hafta Chapter 2 Android'e çıkıyor. Geliyor. Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl? Tuşları Chapter 1'deki gibi aynı mı? Ya da değiştirmişler mi? Kalitesi nasıl? Onları çok merak ediyorum. Çünkü Android'de kalitesi pek iyi değil. PC daha iyi. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Sizin de sorularınızı bu cevabı aldınız. Çok merak ediyor insanlar. Ben de bugün öğrendim zaten Twitter'ın hesabına girdiğimde. Bugün öğrendim. Neyse arkadaşlar, güle güle. Bay bay.